Sevgili dostlar, herkese merhaba. Ben Tunçsel Ülkü. Programa hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi yılı içerisinde en çok dinlediğim podcastleri sıralayacağım. Tam yedi tane sıralayacağım. Birkaç tane de ekstradan bahsederim. Bu arada podcast kelimesini nasıl telaffuz ediyorsunuz ya? Ben böyle olduğu gibi Türkçeden devşirme <laughs> şekilde telaffuz ediyorum. Pek bir aksanı yok ama mesela İngilizler podcast diyor direkt olarak. Podcast falan gibi de daha böyle yumuşak havalı telaffuzları var. Size nasıl telaffuz? Neyse, önemli değil telaffuzun nasıl olduğu. Şimdi ağırlıklı olarak Spotify'dan dinliyorum. Birçok podcast dinleme platformu var. Belki bunlardan da bir gün bahsederiz. Bu niye aşağı inmiyor ya? Hah. Ee, burada benim takip ettiğim podcastler var. Şimdi onlardan kısaca bahsedeceğim sizlere. Şimdi karışık, belli bir sırası olmadan başlıyorum. En çok dinlediğim podcastlerden bir tanesi Bir Yaşam Felsefesi Olarak Girişimcilik podcast serisiydi. İnanç Ayar sunuyor. Herhalde İstanbul'daki uzun trafik saatlerimi çoğunlukla İnanç Ayar'ın sesiyle geçirmişimdir. Ee, onun girişimcilik kavramına felsefeyi ekleyerek biraz daha insan davranışları üzerinden kurguladığı bir podcast serisi var. Biraz içerisinde davranışsal psikoloji de barındırıyor. Aslında girişimcilik dünyasını anlatıyor, girişimcilik trendlerinden bahsediyor. Ama bunu tamamen insanın personası ve kimlikler üzerinden bir parça kurguluyor. Güzel, detaylı ve özenli bir anlatım var. Zaman zaman böyle konulardan çıktığı da oluyor. Ama çıkıp saptığı yerler de size keyif veriyor. Eğer girişimcilik dünyasıyla ilgileniyorsanız veya e, startuplar olmak zorunda değil, yani bir iş girişimi de olabilir. Onu sürdürebilmek için gerekli olan mindset üzerine de biraz düşünüyorsanız e, bu podcast'i özellikle tavsiye ederim. Yaklaşık yüz doksan bir bölümü var. Yaklaşık değil, tam yüz doksan bir tane bölüm var. Ben her birini bu sene içerisinde dinledim. İnanç Ayar'la da bir gün aslında tanışmak isterim. Bir mail atıp bir tanışma teklifinde bulunmak istiyorum. Çünkü sohbetinin beni zenginleştireceğini düşünüyorum. Umarım uygun bir zaman yakalayabiliriz birbirimiz için ve bir tanışma şansımız olur. Bir diğer podcast'imiz de Reid Hoffman'ın Masters of Scale podcast serisi. Bu sene içerisinde bu podcast serisine de acayip takıldım. Tam bir Silikon Vadisi podcast'i. Zaten herhalde bu girişimcilik veya startup dünyası ile ilgili dünyada da en çok takip edilen podcastlerden bir tanesi. Bu sebeple içerisinde bazen çok fazla reklam oluyor. Bunları bir parça uzun buluyorum. Bu kısımlar sıkıcı oluyor. Onları genelde sarıp direkt konuşmalara geçmeye çalışıyorum. Bu arada biraz böyle podcast nasıl olmalı konusunda da bir parça bence ders niteliğinde, böyle herhangi bir insanın konuştuğu bir şeylerden ziyade biraz böyle radyo tiyatrosu gibi onu canlandırmışlar, seslendirmişler. Arkada başka efektler falan da var. Yani ciddi bir e, prodüksiyonu, radyo programı dinliyormuşsunuz gibi bir etki yaratıyor. E, şiddetle tavsiye ederim. Bir başka tavsiye edeceğim podcast serisi de Balon Haber Ajansı. İlla podcastler böyle bilgi vermek falan zorunda değil. Gırgır ve oldukça şamata, e, keyif alacağınız bir şey dinlemek istiyorsanız gerçekten Balon Haber Ajansı'nı şiddetle tavsiye ederim. Konsepti şöyle: İsmail Türküsev, Tancan Fümen ve Ömer Harmankaya sunuyor. Ömer Harmankaya da benim arkadaşım zaten. Onlar aynı zamanda stand-upçılar, aynı zamanda reklamcılar. Şöyle bir konsepti var podcast'in.
Birbirlerine dünyadan haberler hazırlıyorlar ama bu haberin gerçek mi yoksa balon mu olduğunu baştan söylemiyorlar. Ama haberleri genelde ilginç seçiyorlar ve bazı balon gibi gözükebilen çok ilginç haberler ortaya çıkıyor. Onlar üzerine yaptıkları yorumlar oldukça şamatalı, gırgır, oldukça ofensif, böyle sert bir mizah olduğunu söyleyebilirim. İlgi duyuyorsanız çok tavsiye ederim. Tavsiye edeceğim dördüncü podcast serisi de Selçuk Can Güven'in İş Geliştirme ve Satış yüz bir podcast serisi. Bana bunu asistanım ve çalışma arkadaşım Taner tavsiye etti. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten çok keyif aldım. Ve yine bana sorarsanız bir podcast nasıl olmalı konusunda ders niteliğinde bir podcast serisi. Gerçekten dinlemenizi tavsiye ederim. beş altı dakikalık çok kolay dinlenen bölümleri var. Satış odaklı sadece, böyle nişi de satış tamamen. Çok spesifik bir alanda böyle sırayla çok kıymetli bilgiler veriyor ve bunu eğlenceli ve iyi bir metotla veriyor gerçekten. Şiddetle tavsiye ederim. Eğer yani bence podcast hiç dinlemediyseniz buradan başlayabilirsiniz. Dinlemesi çok kolay. Bu arada muhtemelen bu iki bin yirmi yılında herkes bir şekilde podcast dünyasına girdi. Podcastler dinledi. İşte pandemi sürecindeki böyle yükselen trendlerden bir tanesi de bu oldu diye tahmin ediyorum. Haliyle ben de geri durur muyum? Tabii ki ben de podcast serilerine başladım. Bir on bölümlük bir podcast serisi çektim. Arzu ederseniz dinleyebilirsiniz. E, kendi işim diye benim de bir podcast e, serim var. İşte yine Spotify, Apple Podcast gibi platformlardan kendi işim veya Tunçsel Ülkü diye aratarak bulabilirsiniz. Benim de anlattığım şeyler aslında işimi, mesleğimi dönüştürme çabamı, yolculuğumu anlatıyorum. E, planım şöyleydi. Her hafta başıma işimle ilgili veya özel yaşantımla ilgili neler geldi, bunları biraz nasıl yönettim programı olacaktı. E, ve altı yedi hafta kadar çok iyi gitti. Ama YouTube çok öncelik kazandı benim için. Buraya ağırlık verdim. Podcast'i biraz ihmal ettim ama sürdüreceğim. Gerçekten keyif alıyorum. Bundan sonraki bölümlerde biraz daha bir konsept oturtmayı planlıyorum. Böyle biraz deney yanıl bir şey başladı. Podcast'i öğrendim. Ve podcast'le ilgili bir e, izleme serisi hazırlayacağım sizlere. Yani podcast nasıl yapılır, hangi programlar kullanılır, hangi R S S feed'ler üzerinden yayın yapılır gibi konular en çok sorulan sorular arasında podcast'te. Bununla ilgili de bir seri çok yakında geliyor. Bir sonraki tavsiye etmek istediğim podcast serisinin ismi altmış dört Bits. altmış dört Bits'i de e, ta benim Rotaract yıllarından yakın arkadaşlarım Çağla ve Birkan sunuyor. Aynı zamanda onların Silikon Vadisi'ndeki benzer teknoloji şirketlerinde çalışmış arkadaşlarıyla birlikte bir teknoloji sohbetleri serisi yapıyorlar. Girişimcilik üzerine sohbetler var, yatırım üzerine sohbetler var, teknolojiler üzerine sohbetler var. Onlar tam Silikon Vadisi insanları, genius'ları. Ee, orada yaşayan Türkler. Tam yirmi yedi bölümlük bir podcast serisi yaptılar. Çok güncel haberleri onlarla birlikte takip ediyordum. Bir süredir ara verdiler ama tekrardan dönmelerini çok arzu ediyorum. Buradan Çağla ve Birkan'a sesleniyorum o yüzden. Abi yapın, çok keyifliydi. Ee, bizler için müthiş bilgilendirici ve sizlerin yorumlarıyla şahane oluyordu gerçekten.
Herkese de şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki önereceğim podcast serisi de Gary Vaynerchuk Experience. Daha doğrusu The GaryVee Audio Experience. Yani Gary Vaynerchuk sunuyor. Eğer bir şekilde sosyal medya ile ilgiliyseniz Gary Vee'yi, Gary Vaynerchuk'ı bilmeden olmaz. Bilmiyorsanız çok ayıp. Ayıplayın kendinizi. <laughs> Hemen gidin öğrenin. Adam kimmiş, neler söylüyor falan takip edin. İyi bir içerik üreticisi. Aynı zamanda böyle bir eski bir Uber yatırımcısı falan. Çok da serseri bir anlatım tarzı var. Böyle yalın, net, çok hızlı konuşuyor. Böyle Reid Hoffman gibi fazla kurumsal bir ağızla değil. Ağzına ne gelirse biraz söylüyor. Ama söylediği hemen her şeyi ben de çok tutarlı ve doğru buluyorum sosyal medya içerik üreticileri için. Eğer sizler de içerik üretiyorsanız mutlaka podcast serisini dinleyin. GaryVee Audio Experience. Ve son olarak önereceğim iki bin yirmi yılında benim de en çok dinlediğim podcast serilerinden bir tanesi Nilay Örnek'in Nasıl Olunur podcast serisi. Biz bunu özellikle eşimle birlikte dinliyoruz. Yani Gözde de çok dinliyordu. Daha doğrusu ben Gözde ilk başta dinlerken fark ettim. Sonra arabadaki uzun yolculuklarımızı birlikte dinlemeye başladık. E, Nilay Örnek gazeteci ve e, özellikle kendi alanında olmuş kişilere nasıl olunduğunu soruyor. E, çok keyifli sohbetler var. E, çok farklı kategorilerden ünlü isimler var. Onun da podcast içeriklerini tavsiye ederim. Onun dışında girişimcilikle ilgiliyseniz iki tane de ekstra vereyim. Bunlar zaten en çok dinlenen girişimcilik podcast serileri. E, bir tanesi girişimci muhabbeti, diğeri de Yeni Medya dört yüz elli bir. Ama bazen böyle sohbetler orada biraz fazla dallanıp budaklanıyor. Çok böyle fokuslanamadığım sohbetler olduğu oluyor. Bazen de işte pandemi sebebiyle uzaktan bağlantılar oluyor. Ses kalitesi her zaman çok iyi olmuyor. E podcast de zaten dinleme üstüne kurulu bir şey olduğu için ses kalitesi çok iyi olmadığı zaman konsantre olamayabiliyor insan. Ben çok yoğunlaşamadım ama birkaç bölümde çok keyif alarak izledim, dinledim tabii ki. Böyle konu başlıklarına göre dinlemenizi ben yine tavsiye ederim onları. Evet sevgili dostlar, eğer sizlerin de farklı kategorilerde veya benzer kategorilerde takip ettiği, tavsiye edeceği podcastler varsa lütfen aşağı yorumlarda belirtin. En nihayetinde birbirimizden bir şeyler öğrenmek için bu platformlar çok kıymetli ve hani böyle haber akışı tek taraflı olmasın. Sizlerden de bir şeyler öğrenmeyi gerçekten isterim. Ve videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olun, paylaşın, yorumlar yazın. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bence bitirdik abi.